Herkese merhaba kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni karelerle karşınızdayım. Serkan Çayoğlu ve Özgi Gürel'den muhteşem kareleri bir araya getirdim. Ve sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar Serkan Çayoğlu ve Özgi Gürel evliler. Ve evliliklerinde çok mutlular. Herkesin e, dört gözle e, e, izlediği ve beğendiği oyuncular bizde Serkan Çayoğlu, ve Özge Gürel sevenler için muhteşem kareleri her daim sunmakta devam ediyoruz. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. y seguirla